Video yorumu kedi, video yorumu. Onlarca dakikalık alt tarafı sucuklu yumurta yapan koskoca kelli felli adamın videosuna binlerce olumlu yorum yapanlar, hem de adamın parmakları kıllı ve kirli olmasına rağmen bizim sayfaya denk gelince kendini bilmez çoluk çocuk kadın erkek bizim hem süper hem mütevazi kedi evini haince yorumları ile kirletince zevke geliyorlar herhalde. Biz ağızlarına layık yorumlarına cevap verip bilgili ve zekice ve dürüst yorum verince de zorlarına gidiyor. Bravo kedi, bravo. Ne, ne güzel iş. Ne diyormuş? Abi bak, konuşmaya bak, videoya bak, sen öğren abi. Çok korktum. Ulan yorumlara bak, yorumlara. Sen prim mi yapıyorsun? Dinimi kullanıyorsun. Yorumlara bak, yorumlara. Yorumlara bak kedi bak. Ka Hayret değil mi? YouTube algoritması da ne kadar iğrenç, görüyorsun değil mi? Ama demek ki bizim de böyle bir imtihana tutulmamız varmış. Daha kaliteli olmak için onlar gibi banal, basit ve P K K'lı olmadığımız için Allah da bize daha iyi akıllı videolar çekmemiz için tam bize layık kışkırtıcı yorumları veriyor. Bravo kedi. Batılla gerçeğin savaşı gibi. Ben C H P'li olsaydım ya da din, dinci, yobaz olsaydım böyle mi konuşuyordum kedi? Ha? He? İkisi de bana saldırıyor, ikisi de. Ya kedi aynen. Ya. <laughs> Demek ki doğru yoldayız kedi. Bravo. Çatlasanız da patlasanız da Türk İslam Birliği kurulacak. Kıskançlığınızdan kudursanız da benim videolarım çoğu videolardan kaliteli ve daha da kaliteli olacak. Hodri meydan. Bravo.
Ee, ben her an kendimi geliştireceğim artık. Bravo kediler. Daha çok çalışacağım. Daha da özellikli videolar yapacağım. Hem video yapmaktan ziyade kendimizi bu pisliklerden arındırıp aradaki kalite farkını açığa çıkaracağız. Bravo. Ee, devam, devam. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. It is the real deal. It is not a virtual product as you. Ne dedik burada? Senin gibi sanal ürün değiliz dedik. Bu gerçek iddia dedik. Gorgeouskykhan söyledi. It is a true story. Bu gerçek hikaye. Hmm. You are welcome. Thank you very much. Hmm.